Herkese selam. Manavgat Belediyesi'ne ait Boğaz Kamping'i göstermek istiyorum size. Gelmeden aramıştık. Rezervasyonumuz vardı. Günlük ödemesi kişi başı 215 lira, karavan için 195 lira da çadır içinde. İki çocuğa kadar 12 yaş altındaysa ücret ödemiyorsunuz. Burası mutfak alanı. Çadırcılar için çok önemli burası. Buzdolapları gayet geniş ve yeterliydi. Ocak var. Burada bulaşık imkanı da var. Gayet güzel ve temiz bir alandı. Biz kullanmadık ama çamaşırhanesi de var. Çamaşır makine ücreti ayrıca alınmıyor burada. Günlük ödediğiniz ücrete dahildi. Kullanmasak da olması bizi memnun etti. Duşlar pek çok kamp alanına kıyasla çok iyi durumda. Sadece peçete yeterli gelmediği günler oldu. Onda bizim için sorun olmadı. Hemen yanınızda harika manzaralı Manavgat Nehri akıyor. Tur teknelerinin gürültüsünü saymazsak harika bir manzarası var. Gelelim kamp alanına. Kamp alanında herkese ayrılmış yer belirli. O kadar geniş yer ayrılmış ki komşuculuk yapmanıza bile gerek kalmıyor. Aracınız hemen konakladığınız yerin yanında bırakıyorsunuz. Kamp alanının denize sıfır bir noktada kendi plajı var. Çabuk derinleşen bir deniz var. Çocuklar için çok uygun değil maalesef. Hemen yanında bir mesire alanı var. İçeride ateş yakmak yasak olduğu için mesire alanına geçip orada mangalınızı yakabilirsiniz. Burası kesinlikle kamp yapmak için çok uygun bir yer. Antalya, Manavgat civarında yer arayanlar için kesinlikle tavsiye ederim. Biz çok beğendik. Buraya tekrar geri geleceğimize eminim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi gezmeler.